Herkese merhaba. Bugün sizlere sizlere ne lan? Kaldığımız görevlere devam ediyoruz. Ana görev. Nedir bu ana görev? Meribet. Bize mektup gelmiş. Kampımıza mektup gelmiş. Hadi bakalım nereye koymuş bunu? Masada. Bir gidelim masaya. İnceleyelim bakalım neyin nesiymiş. Bir görelim. it's evet. dear arthur i've written this letter i cannot get it right it's me you know it's me from the bad handwriting i know i said when we last spoke and i was going off to get married that we would not speak again i know i said a lot of things and i meant them i suppose at the time but i'm not so proud as to not speak to people who care for me or cared for me I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck and, well, it's a long story, Sen de yaralanmışsın, not kardeş. One. but I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town. And I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again. If you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton. Mektup bu kadar. Şimdi haritada yer çıktı. Haydi bakalım oraya gidelim. Haritamızda yer gözüktü. Valentina'nın arka sokaklarında. Ha, orası şey. Sigara kartı vardı orada. Masanın üstünde. Aynen ben hızlı bir şekilde geldim oraya. Şimdi başlangıç görevimiz mektupta bu ikinci olması lazım. Üç bölümden oluşuyor diye hatırlıyorum. Mektubu okuduk. Bir, iki ziyaretine gidiyoruz. Bakalım. Tık tık tık. Kim o? Aynen ikiymiş. Ben Kurt Baba. Ne istersin? Meribetimi. Ah hay ve Çok soğuk bir... Evet. Konuşma oldu bu. Soğudum oyunla. I'll go see. bak, silahla çıktılar. Demek ki bir şey bekleniyor, bir şey kovalıyorlar ki. Silahla çıktı. Vay be. Arthur'u da yaralamış. Mary. I heard you and your friends was around. I. Okay. Where's um, Slow motion. Where's what's his Music de girdi. Ben, me too. Happened a while ago. Pneumonia. Bad business. Öldü. Zatürre. Oh, evlenmiş bile la. So, uh, Vay. Been... <laughs> Arthur'a bak. You've been made a widow and, you here and looking for me, is that it? No, ain't like that, Arthur. Ah, okay. Listen, Arthur, I abi? Benim için mi Michim. Family... I need your help. You mean the family that always looked down on me? And you want me to help you? It's my little brother, Jamie. <laughs> I always liked Jamie. At least compared to the rest of them. <laughs> He's broken Daddy's heart. Daddy has a heart? Don't make me beg you, Arthur. My money, my life. Me. I wasn't good enough. I'm sorry. We need your help real bad. Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order. Good for him. They're quite mad, Arthur. They'll kill him. You're the only person he'd listen to. So, I'm too rough to marry into your family. But it's okay to ask me to help in saving your family. I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but, but I think of you often. Long time ago now. I'm begging you, Arthur. I say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that his daddy dreamed up for him. Bayağı iyi yalvardık. <laughs> <laughs> Seçim şansı gelecek şimdi. Bayağı güzel yalvardık ha. Edelim edelim. Hadi edelim. Where is it? somewhere out near carmody dell i think the rancher there said he'd seen him around the cumberland forest i just want him back arthur if you find him bring him to me at the station i'll see what i can do i'll owe you you're already Bana zaten borçlusun. da anazeta varmış. <laughs> Evet haydi bakalım. Hızlı bir şekilde geldim. Kelon ya. Kelon ya etrafa baktık. Selamun Aleyküm. Son. Sevdik mi tam severiz. Aa lavuklara bak lan çocuğu. <laughs> ne güvenlik kabuğu mu? to the boy, Arthur. Hello, son. Your sister is very worried. Arthur? the boy has chosen a path, sir. The The path to truth. Well, I, his sister just wants to speak with him. Arthur, I've chosen a path. Erkek. Neyin güvenliği? Kaplumbağa güvenliği mi? Oo, o resimler ne öyle? I don't know about this nonsense. Let me speak to the boy. D -d -d are you always this negative and antagonistic? Evet, antagonist düşmancılım kardeşim. Haydi çekil. Kışkırtmaya devam. Only when dealing with idiots. Now let me talk to the boy. bırakmıyorsunuz ya. Yağmur da yağmaya başladı. Adamlar kaçtı. Güle güle. Kardeş. Kalka ya. Kalk ya bird thinking these fools know a damn thing about paradise let me take you home. You're a sad man, arthur you're a real sad man sure but come home not a chance Ata bak lan, koşuyor neyim şunun adı denerim ben onu çok hızlı koşuyor. E sağlam at bulamazsan anladığım kadarıyla bu at, o şeyi yapmak zorlaşıyor büyük ihtimal. Ya da atın seviyesini arttıracaksın ki dayanıklılık artsın. Aynen. Habire bir koşuyoruz. Görev olmuyor. Baksana aradaki fark açıyor ya. Bu aradaki fark çok fazla değil mi ya? Erkek olmuş. Kenardan gidiyoruz da yetişemiyor. Az bir şey kaldı gibi de yok. Olacak gibi değil. Onun atı da yorulmuyor ha. Yavaşladık. Atla. Ye yavrum benim. Cık, yemez. Attım ama yemez. <laughs> ne sen, ederim seni? Ne diyorsun Aha. Yukarıya ateş ediyor. Bu şekilde yukarıya ateş etmek istiyorsan yanlış hatırlamıyorsam sağ tık Silah seçip saat U'ya basıyorsun. Otomatikman kaldırıyor havaya diye biliyorum. Oho trenin karşısına geçti. At neymiş at? Çok hızlı koştu ya. Please Arthur, I'm a man now. I, I found something, a calling. You're just a kid. You're making a big mistake. I'm not taking advice from you. You're an outlaw. Believe me, Joe. They're good people. I'm warning you, Arthur Morgan. Aha at, kaçıyor. Leave me alone. Please, kid. Put that gun down. Elindeki silahı almak için uğraşacağız büyük ihtimal. I'm Aynen. Geliyor sana diyor yolda sahnesi. Aha manyağa Just bak. Down. Sakin me ol. Burada alone. eline çakacaksın. Basıl tut. Öğretiyor burada silahın şey yapmayı. Doluyor. Ayrılıştı. Işte. Ben silahı vurdum o eline gitti nedense. Let's go see his sister. <laughs> okay. Hani ölmek istiyordun lan? Ölmek istiyorsan trene atlasaydın ya güzel bir ölüm olurdu. Çok kötü. Dünyanın kararı da ya. I been a terrible fool Arthur? <laughs> I don't know. I don't know enough about it. But one thing I do know there ain't no shame in looking for a better world. I missed you, Arthur. Are you and Mary sweet on one another again? That's all a long time ago, son. This wasn't how I thought today would turn out. It's been a long time, Jamie Gillis. You were a kid last time I saw you. didn't try to kill yourself. You know, you taught me how to ride a horse. Too well, apparently. Shalonia, though? Really? You'd fall for that? They were very nice to me. They're decent. I'm sure. Please tell me you didn't give them any money. Of course I did. They rely on charitable donations. Jeez. <laughs> Jamie. Oh, oyoy. I just wanted to believe that there might be something good coming my way one day. Guess that's dead in the water. With the turtle. Shut up! All father kept telling me was, "You won't amount to anything. You're not enough of a man." I had to get away. I couldn't take it anymore. Forgive me, but your father's <laughs> bullying Don't, don't Hey, don't talk about him like that. What well, do you want me to say, Jamie? He's a good father, nice man. He won't be happy I saw you. And please send him my worst regards. That's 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 right. I'm not good at anything. Come on, that ain't true. Tell me something you like. Um well, um Don't think too hard. Apples, I guess. Apples? Yeah, I love apples. Okay. I was thinking more along the lines of carpentry or horses At zaman G'ye basılı tutarsan dayanıklılığını da yeniliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tabi bu yanlış hatırlamıyorsam dördüncü seviyede. Bir de tılsımlar falan filan var. Onlar da etki ediyor işte yüzde onluk bir etki yapıyor falan. Onlarla alakalı da içerikler gelecek. Evet nerede? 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 Tren garında bekliyormuş istasyonda vay canına atla aşağı hadi bakayım yavaş yavaş oğlum sakin gel Merhaba bu görevinde sonlarına yaklaşıyoruz Oyunla alakalı kısa yollar vesaire cartı çurtu İşlemler gelecek Bunlarla alakalı içerikler gelsin istiyorsan Beğenmeyi unutma Abone olmak sana kalmış bir şey ama olursan şimdiden çok teşekkürlerimi sunarım. Jamie, Jamie. sunarım. Videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Merhaba son konuşmalarımızı yapalım. Bunlar gidiyor nereye gidiyor? Come Saint denize e gidiyorlarlar büyük ihtimal. Please, for You, my boy, my sweet boy. Come on, oh. Oh. Oğlum, Arthur. Thank you. thank you. Thank you. It's good to see you, Mary. And you, Arthur. And you. And you. Why, eh? Neyse I've You're... Oh, you'll never change. I know that. Arthur baba. Üzülme Arthur baba. Eğer gidenin yerini doldurlar baba. Sakin ol. I'm the luckiest man alive and I feel like a fool. That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive. I trust I will not make a god awful fool of myself once more. But I imagine I shall. Kendinize iyi bakın sağlıcakla kalın hoşçakalın bir sonraki videoda içerikte görüşürüz.